Dolunayda etkilenen toprak elementlerimize dolunay sizlere var mı yok mu arasında gidip geleceksiniz. Havanın e, vermiş olduğu o esrarengiz esintisinden adeta kendi yolunuzu şaşırmadan kendi akışınızı bulacaksınız. Rüzgarın sert e, esintisi sizi yolunuzdan alıp koymayacak. Dolunay sizi maddi yönden etkisi altında alıyor. Oğlaklar, boğalar ve başaklar geçmişteki yapmış olduğunuz hataları telafi etme fırsatı veriyor. Bu sizin için bulunmayacak bir fırsat diyebilirim. Tabii ki geçmişi unut diyor. Bu güneş tutulması, geçmişi unut. Yolunuza devam edin. Tüm dertleri, kederleri geride bırakma gücü veriyor. Bu süreçte kim dost, kim düşman tanıma fırsatını da sizlere sunuyor. Her işinizin sabırla beklentiniz, sabır insanın güçlü silahıdır. Topraklar, bir silah tutuyorsunuz ki sabrınızdır. Ee, bu süreçte daha iyi sonuçlar ve daha kazançlar elde etme fırsatı da doğuyor sizlere. Şansınız, sabrınız tek hamleyle e, alıyorsunuz. Yeni işler, yeni başlama, yeni dostluklar, dikkat etmeniz gereken yanlış zamanda yanlış kişilerle anlaşmalar. İşte bu süreç bizleri, enerjimizi tetikleyebilir. Bu yüzden acele etmeyin, sabırlısınız. Biliyorum çok sabırlısınız. Ayrılmak istediğiniz ne varsa onları koparacaksınız. Eskide kalmış dostluklarınız, iyi insanlar tekrar gündeminize gelecektir. Ama çok iyi insanlar, size destek olan insanlarla gündem yapacaksınız. Potansiyelinizi çok yüksek tutacaksınız. Enerjiniz çok güzel olacak. Arzularınız, dilekleriniz gerçekleşecek olan bir toprak elementi veriminizi alacaksınız. Bu tutulma kaderinizi, hayatınızı bir on beş yıl geriye gittiğimiz zaman baktığımızda büyük değişimler yaşamıştınız. Şimdi bu on beş yıl e, telafi edeceksiniz. Şu altı yedi aydan beri biraz maddi yönden gerilim ve sıkıntı içerisindesiniz. Bir de çocuklarınızla, ailenizle birlikte, işte e, eşlerinizle e, ya da çift diyelim aşklarınızla bir imtihanın içerisine girmişsiniz. Ama artık kaderinizin daha derinden çağrısı ve arzularınızın ulaşacağı bir dönem sizi bekliyor. Uzun süreli bir dönemdir. Keyfini çıkarın diyorum. Buradaki gaflar diyoruz, sözlerimize çok dikkat edeceğiz. Gaf yapmamaya dikkat edin ve özellikle başaklar, e, oğlaklar ve boğalar, sözler çok çok önemlidir. Sözler insanın imtihanıdır.
Ve kaderini değiştirebilir. Ne bir başkasının kaderini değiştirin ne de kendi kaderinizi değiştirin.